Kıraatlı Hoca Kur'an Kursu kursiyerleri, Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel'in anlattığı önemli notları hayranlıkla dinlediler. Göreve geldiği günden bu yana durdurak bilmeyen sürekli halkın içerisinde bulunan Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, iki bin Evler Mahallesi'nde bulunan Cami Kıraatlı Hoca Kur'an Kursu'nu ziyaret ederek buradaki çalışmalar hakkında bilgiler aldı. Daha sonra kursiyerlerin bulunduğu sınıfa girerek burada hoş sohbetler yapan vali, önemli dipnotları da vermeyi ihmal etmedi. Vali Sezer Becel'in anlattıklarını kursiyerler büyük bir hayranlıkla dinledi. Yaklaşık otuz dakika süren ziyaretin ardından Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel kursiyerlere başarılar dileyerek ayrıldı.